Evet çocuklar, şimdi e, bu önümüzde gördüğümüz bu kolileri bizlere İzmir'den Gediz Üniversitesi gönderdi. Ben e, sizin için internete bir yazı yazdım. Sizin ayaklarınız bu kışın e, üşümesin, burada donmayın diye sadece derslerinize güzel bir şekilde çalışın diye onlara söyledim. Onlar da size bazı hediyeler gönderdi. Bugün bunları getirdik buraya nihayet. Artık bunların dağıtımını yapacağız ve İzmir Gediz Üniversitesi'ne teşekkür edeceğiz hep beraber. Bizim için bu kadar şeyi toplayan, bizi yalnız bırakmayan İzmir Gediz Üniversitesi'ne hep beraber ne diyelim? Evet. İzmir Gediz Üniversitesi'ne ve e, orada çalışan bütün personele, akademik personele buradan teşekkür ediyorum. Bizim köyümüzü ve sizleri yalnız bırakmadığı için. Hadi o zaman şimdi ayakkabılarımızı dağıtalım. Onlara da bir el sallayalım.